E, asbest e, ne yazık ki depremden sonra ortaya çıkan bizim için ikincil bir afettir. Çünkü bu e, bina yıkımlarında gerek deprem anında gerek de depremden sonra hasarlı olduğu için yıktırılan binalar e, ne yazık ki çevre ve halk sağlığı önlemleri alınmadan, hatta güvenlik önlemleri de alınmadan e, kara düzen şekilde yıkılmakta. Bununla ilgili bir yönetmelik iki bin yirmi bir yılında çıktı. Ancak hafriyat firmaları buna uymuyorlar. Yönetmelikte aslında tüm e, çevre ve halk sağlığı önlemleri yazılmış. E, kat eksiltme yöntemiyle seçici yıkım, e, toz bastırma sistemi, e, güvenlik filesi gibi hiçbir uygulama yapmadan kara düzen paldır küldür yıkıyorlar. E, baktığımızda zaten o şartlara uyulmadı. Yıkımın o binanın etrafına çekilmeyen fileden belli oluyor. E, bu da insanların fark etmediği, hatta öyle bir komik ve trajik durum var ki on metre yakınına sandalye koymuş izleyenler var bu yıkımları. Oradaki tozların aslında akciğere saplanan e, ve ileride akciğer zarı kanseri, mezotelyoma hastalığına sebep olan lifler var. E, belediyelerin, ilçe belediyelerin kendi sınırları içinde yapılan yıkımları denetlemesi gerekiyor. Çünkü bu yıkımın ruhsatını veren ilçe belediye, özellikle imar işleri ruhsatı düzenledikten sonra asla yıkım yerine girip bakmıyorlar. Hatta aradık, bize şunu dediler, bizimle ilgisi yok. Yönetmeliği hatırlattık, haberimiz yok dediler. Bunun için bu bilgi eksikliği biz kötüye yormak istemiyoruz, art niyetle aramak istemiyoruz. Ama bu bilgi eksikliğini gidermek için e, özellikle belediyelerin, ilçe belediyelerin ve Büyükşehir'in abiliğinde, koordinatörlüğünde e, İmar ve Ruhsat İşleri Müdürlüğü, Çevre Temizliği Müdürlüğü, çünkü çevre temizliği işçileri de o asbestli malzemelere koruması şekilde, maskesi şekilde temas ediyorlar. Özellikle eternit denilen bir malzeme yüzde doksan oranında asbestli. E, zabıta müdürlüğü mutlaka olması gerekiyor. Çünkü yıkım yerine zabıtaya gönderiyorlar. Hiçbirinde maske yok, koruyucu kıyafet yok. Onlar da ona maruz kalıyorlar. Aynı şekilde hafriyat firmalarına da bu eğitim verilmesi gerekiyor. Onları da ne yazık ki çalışanları e, sendikası sigortası olduğu gibi hiçbir güvenlik önlemi alınmadan, maske takmadan burada çalışıyorlar. Burada hem iş sağlığı güvenliği var hem de çevre ve halk sağlığını tehdit eden bir durum var. Bunu gidermek istiyoruz. Bu bir ikinci afete dönüşmesin. Ee, şöyle bir şey eklemek istiyorum. Evet, e, İzmir'in yapı stoğu çok eski. Depreme, afetlere dirençli değil. Bunun mutlaka iyileştirilmesi, yenilenmesi gerekiyor. Ve bunun da yolu e, kentsel dönüşüm. Bu kaçınılmaz. Kentsel dönüşüm yapılsın ama kansere dönüşüm olmasın.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınızla.
Teşekkür ediyorum.
New York Belediyesi'ni bozduk ya.
Afetler Çalışma